Saat 10 olmasına rağmen şu anda saat 22. Yangın hala devam ediyor. Tüm ekipler yangına müdahale ediyorlar ama öğlenden beri henüz kontrol altına alınabilmiş değil. Yangın devam ediyor.
Ay, ya yazık ya. Ya ne olacak böyle bu ya?
Çek video ya.
Yanan yere bak. Çok kötü.
Nefes bile video çekiyor vallahi.
Çok kötü.
Bak biraz
Daha dur.
Ha, dur. İnme, inme, inme lazım
Ay, İnsanlar inmiş.
Hayır, inme.
Çok kötü yanıyor.
İnme. Polise ver inme. Allah'ım ya, şuna bak ya.
Şu anda gece
Saat 10, 11.40.
11.41 ve hala kontrol altına alınamadı.
11.40 şu anda ve yangını hala kontrol altına alamadılar.
İçmeler Marmaris.
Her yer yanıyor.
Marmaris cayır cayır yanıyor.
Tüm tepeler böyle şu an, dağlar. Bak şurada
Şu anda tüm
Yandı, yandı, ciğerimiz yandı. Bütün ormanlar, şuna bak ya.
kamera göstermiyor ama
Kilometrelerce devam ediyor yangın. Kilometrelerce. Şuna bakın.
şuna bak.
şuna bak ya, Allah.
Film karesinden alıntı gibi resmen ya. Bir tane şey olsun mu? Fotoğraf.
Dünyayı sanki lavlar bir anda kaplamaya başlamış gibi.
Çok kötü, çok kötü, üzücü ya, çok üzücü. Yani bu saatte bu hala kontrol altına alınmadıysa yani uzun, çok geniş bir bölge yandı Marmaris'te.
Ama
Bozburun'dayız. DSV Marin'de. Yangın var.
Saat 10'da güneşin durumuna bak ya.
Saat şu anda 10 mu abi?
Evet. 10'a 10 var.
Saat 9:50 şu anda ve dumandan güneş bile gözükmüyor. Yangının dumanından.
Ama böyle devam etme hiç olmazsa güneş yakmasın bari.
Herhalde Marmaris tarihinin en büyük yangını şu anda.
Dumanın etkisi. Bak bak nasıl bak külleri görüyor musun?
Resmen kül yağıyor şu anda. Arabanın üstünü göstereyim. Külleri. Külleri görebiliyor musunuz? Şuna bakın ya. Resmen kül yağıyor. Tepedeki dumanları görüyorsunuz. Yangın hala devam ediyor. Selimiye'ye geçtik şu anda. Orhaniye'ye doğru gidiyoruz. Kavşağındayız. Jandarma bu tarafı kapatmış zaten. Yangını görebiliyorsunuz. Dumanlar. Hatta şurada bir tane ev var. Yani eve kadar gelmiş neredeyse. Hemen üstünde. Yani resmen kül yağıyor. Yani yandı. Yani herhalde Marmaris tarihinin en büyük yangını bu. Yani gitti, ciğerlerimiz yandı, hayvanlar. Her şey telef oldu ya. Evet. Kızkumu'nun olduğu yer. Yangın buralarda. Şu tepemizde de yoğun dumanı görüyorsunuz.
Evet. 30 Temmuz 2021. Yangın dün başladı Marmaris'te. Ve hala kontrol altına alınamadı maalesef. Kilometrelerce yer yanıyor. Şu anda Hisarönü'ndeyiz.
Cehennem cehennem! İtfaiye gidiyor gidiyor. Kaçın kaçın! Herkes çekin.
Evimden çekilmez öyle.
Evet, maalesef yangının üçüncü günündeyiz şu anda. Halen söndürülmüş değil yangın. Helikopterleri görüyorsunuz. Şu anda evimin terasına çekiyorum. Şu gördüğünüz yerler hep duman alev alev yanıyor. Yine şu karşı taraflar. Dumanları görüyorsunuz.
Seni çekeceğim.
31 Temmuz 2021'deyiz tarih olarak.
Yangın yaşıyor.
Marmaris ve Türkiye'nin herhalde en büyük yangınını yaşıyoruz şu anda. 8 ilde 47 yerde başlamış yangın.
Oteli boşaltın! Oteli boşalt! Oteli boşalt!
Nereye kaçacağımı da bilmiyorum ben.
Of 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 of. Allah'ım yardım et ya Rabbim.
Komple Martı'ya yol kenarına indi yangın.
Bu otelin etrafı başladı. Şimdi sizin otele doğru gidiyoruz. Burada evler tutuşmaya başladı. Otellerin arkaları tutuşuyor.
Давай танцевать. Так, все, мы втроем нормально.
Ya Rabbi sen esirge. Tut şunu, motoru alayım geleyim, aşağı kaçak.
Çabuk, çabuk al motorumuzu gel çabuk. Ferdi ağaca gelecek, gel.